Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Alperen'in eski hesabına giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bir de abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız arkadaşlar, zaten bunları yapmak ücretsiz arkadaşlar. Çok sevinirim bunu yaparsanız arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ben Alperen'in eski hesabına gireceğim. Ee, ve arkadaşlar bu arada e, kombin yaptım ben. E, kanalımdaki bir tane shorts videosundan görebilirsiniz. E, arkadaşımla iki bin yirmi beş kutlama videosu e, shorts videosunu hatta çekmiştim. E, oradaki kombinim arkadaşlar nasıl olmuş? Şöyle yılbaşı Noel Baba gibi bir karakter yapmak istemiştim. Kafamdaki ücretsiz verilen şapka zaten. O zaman videomuza geçelim. Hatta videomuza geçmeyelim. Ee, Alper'in hesabına girmeye geçelim arkadaşlar. Hadi o zaman girelim. Evet arkadaşlar, şimdi giriş yapıyoruz. Ben e, koyduğu şifreyi e, biz de arkadaşlar kendi Gmail'imizi vermiyoruz bazen Alperen'le. E, kafadan bir şeyler sallayıp yazıyoruz öylesine arkadaşlar. Ee, öyle bir Gmail yazdım ve Alper'in hesabına girdik arkadaşlar. Bakın bu hesap. Evet arkadaşlar, şöyle bir karakteri var Alperen'in. Şöyle. O zaman arkadaşlar ilk e, Alperen'in neyini gezmeye başlayalım. Şöyle ilk olarak bir evine gidelim. Evine gidelim arkadaşlar. Ee, biz bazen hiç evimizi düzenlemiyoruz arkadaşlar Alperen'le. Öyle kalıyor. Biz sonradan o hesabı kapatıp e, elmasımız, paramız hiçbir şey yetmeyince o hesabı kapatıp siliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir baktım ki e, ismi Alperen'in Efeking. Arkadaşlar Alperen'le bir kere e, aramızda vid-, e, video çekmiyorken bir challenge yapmıştık. E, taş kağıt makas oynamıştık. Kazanan da e, hatta kaybeden kazananın e, hesabının ismini kendi hesabına koyuyordu. E, öyle bir challenge yapmıştık. Bunda ben kazanmıştım. Alperen kendi bu hesabına koymuştu galiba. Öyle hatırlıyorum çünkü. Alperen e, bir dakika önce geldi arkadaşlar yanıma. Ve şu an bizim e, ne videosu çektiğimizi bilmiyor. Alperen abicim, sen şu tarafta oyununu oyna çünkü biz e, sana sürpriz bir video çekiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Abi şunu nasıl sileceğim?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Alperen şu an odadan çıktı. Ee, ve hesabını gezmeye devam edelim. Şimdi evine gidelim arkadaşlar. Bakalım ne yapmış. Dediğim gibi arkadaşlar bazen hiç evimizi düzenlemiyoruz. Biz her şeye para harcıyoruz bazen. Ya da deneme hesabımız oluyor. Şöyle her zamanki gibi yeni açılan hesapların evi yani. Ee, bu arada bu hesabı Alperen'in çok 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 eski değil. Ben bu arada bu videoyu başlatmadan önce e, sadece şu şapkayı almıştım arkadaşlar. Onun haricinde hiçbir şey yapmadım. Ee, ve şöyle üç beğenisi var evinin. Ev satın almış mı? Almamış. Şöyle e, ne yapalım ne yapalım ne yapalım. E, karakterlerinde hatta nasıl eşyaları var? Nasıl kıyafetleri var? Şöyle ilk bundan var. Bundan var. Ee, gene de biz bir bakalım, bakınalım şöyle. Böyle bir saçı var Alperen'in. Alperen bana dedi ki arkadaşlar e, geçen gün. Abi hatırlıyor musun? Benim eski hesabımın şu saçının arkası çok iğrençti, çok komik demişti arkadaşlar. Beraber gülmüştük. Bahsettiği saç bu saç arkadaşlar. Bunun saçı çizik çizik. Bomboş yani. Orası çizik, burası çizik. Alperen bunu hiç beğenmemişti. Aslında önden harika gözüküyordu. Alperen'in e, kandırıldım abi dedi bana. Güldük öyle de. Alperen'in e, şöyle bir satın aldığı saçlar bu ikisi arkadaşlar. Biz şimdilik Alperen'in böyle bu bıraktığı bu saçı takalım. Şöyle şu bedava verilen e, neydi onun ismi? Bedava verilen ücretsiz biletten çıkıyordu arkadaşlar. Onu da almış Alperen. Şöyle e, onun haricinde bir şey almamış. Gene gösterdiğim e, şeyin, hatta bu direkt kostümü göstereyim ben. Bakın o kostümler. Ee, onun haricinde hiçbir şey almamış arkadaşlar Alperen. Bir tek e, şu çanta, şu e, şapka, bir de şu üst, e, şu maske, bir de şu ayakkabı arkadaşlar. Yani tüm karakterinde bunların hiçbirini kullanmamış Alpoş. Yani şunu çıkartalım. Alpoş belki bir anda girer bu hesaba. Ödüm kopar valla. Şöyle kabul edelim. Bu karakter onaylandı. Şimdi Yunis'ine girelim. Ne fotoğraflar çekmiş, ne yapmış? Hiç fotoğraf çekilmemiş. Çıkabiliriz. <laughs> ee, ha, evcil hayvanlarına bakalım.
Atı var. Bir de Neon Doğan'ı var. Neon Doğan'ı güzel. Bak Alperen bu Neon Doğan'ı çok seviyordu. Sonra dedi ki abi benden bu Neon Doğan'da üç tane yok ve ben binek yapamıyorum. Bıktım artık şu Neon Doğan'dan demişti arkadaşlar. Ee, ve şu an yeni hesabında arkadaşlar o Alperen. Ee, ondan sonra şöyle yirmi yedi elması var. Hmm, beş bin yetmiş altını var. dört yüz elli de kurabiyesi var. dört yüz elli kurabiyesi nasıl oldu ben de anlamadım. Oyuna hiç girmedi. Yılbaşına kadar girmedi o çocuk yani arkadaşlar. Ben de anlamadım vallahi. Ama neyse. Bu arada arkadaşlar şöyle altıncı seviye. O güzel takas yapılabilir bununla. Arkadaşlar Alperen'den gizli çekiyoruz bu arada bu videoyu. Daha demin Alperen geldi ama e, tabletimin içini görmedi. İçine bakmadı hiç. O yüzden arkadaşlar şu an ondan gizli video çekiyoruz. Aa! Alpoş bana çok kızacak arkadaşlar. Ee, şöyle bir karakterimiz var. Göstermiştim zaten. Neyse arkadaşlar. O zaman kapanışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün Alper'in hesabına gizlice girdik arkadaşlar. Bence hesabı çok, hani bazı kişiler bu hesapları noob diyor ya. Arkadaşlar o kişiler elmasına ve altına bakarak laf ediyor. Ee, neyse ee, bu videomuzdan bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.